Evet, merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün şimdi video söylemeyeceğim ama aslında bu da bir video. Ama bu sefer kanalımı tanıtacağım sizlere. Bugün yeni bir kanal açtım. Dünden beri bunu konuşuyordum. Kanalımın adı Ayaz'ın Tarih Kanalı. Bu kanalı da neden açtığımı söylüyorum. Tarih ve İslam'ı bilmeyenler için bunları size anlatacağım. Ve şöyle İslam'ın şeyleri, savaşları, tarihteki savaşlar, yani mesela hayatlar, öyle şeyler. Kanalım böyle yani. Yeni açıldı. Daha bir videom var. Hatta onu daha yüklemedik. Yükleyeceğiz. Ve böyle yani böyle çok çok sevinçliyim hatta kanalım olduğu için de. Böyle yani. Böyle arkadaşlar.